Marcus adında bir Romalı tuvalette oturmuş, komşusuyla gladyatör dövüşleri hakkında konuşuyor. İkisi de aynı süngeri kullanarak temizleniyorlar. Birkaç saat sonra Vezüv yanardağı patlar ve bu anı sonsuza dek dondurup taş keser. Arkeologlar 2000 yıl sonra Marcus'un kalıntılarını bulduklarında korkunç bir şey keşfettiler. Bağırsakları parazitlerle doluydu. Ve inanın bana, bu sadece buzdağının görünen kısmı. Antik Roma denince aklımıza mermer heykeller, görkemli mimari, büyük felsefe gelir. İnsan uygarlığının zirvesindeki bir medeniyet hayal ederiz. Ama tarih kitaplarının size söylemediği gerçek şu: Romalıların hijyen alışkanlıkları o kadar iğrençti ki bugün savaş suçu sayılırdı. Bu insanlar dişlerini insan sidikleriyle fırçalayarak, yüzlerce yabancının kullandığı aynı süngeri paylaşarak bilinen dünyayı fethettiler. Bugün sizi Roma günlük yaşamının en mide bulandırıcı köşelerine götürüyorum. Roma'da tuvalete gitmek özel bir mesele değildi. Kelimenin tam anlamıyla sizi öldürebilecek bir sosyal olaydı. Roma umumi tuvaletleri mimari harikalar ve hijyenik kabuslardı aynı anda. 20-80 taş oturak arasında anahtar deliği şeklinde açıklıklarla kare düzeninde sıralanmış büyük odaları hayal edin. Kapı yok, kabin yok, mahremiyet hiç yok. İçeri girdiğinizde onlarca insanın işlerini yaparken canlı sohbetler ettiğini görürdünüz. Siyaset, spor, iş anlaşmaları hepsi yan yana dışkılarken konuşuluyordu. Romalılar bunu son derece normal karşılıyordu. Hatta İmparator Vespasianus'un "para kokmaz" sözü umumi tuvaletlere koyduğu vergiden gelir. Bu vergiye halk öylesine isyan etmişti ki şehirde ayaklanmalar çıkmıştı. Tuvalet kağıdı yerine tersorium denilen çubuklu deniz süngerini kullanıyorlardı. Kulağa medeni geliyor ama işte korkunç detay. Herkesin süngeri aynıydı. Tek sünger tüm kamuya açık. Bu süngerler çoğu zaman parçalanmış, pislik içinde, kötü kokulu durumda olurdu. Kullandıktan sonra şanslıysanız akan su oluğuna batırıyordunuz. Değilseniz sirke karışımı bir kovaya. Bazen o kova günlerce değiştirilmezdi. Sonra bir sonraki kişi için yerine geri koyuyordunuz. Circus Maximus'ta yoğun bir gün düşünün. O sünger yüzlerce kişi tarafından kullanılmış, su bulanık, sünger parçalanmış ama başka seçenek yok. Adli arkeolog Doktor Philippe Charlier'in analizi şoke ediciydi. Yuvarlak solucanlar, kırbaç kurtları, ishal parazitleri yayan pandemik dağıtım sistemleriydi. Her kullanımda hastalık bir kişiden diğerine geçiyordu.
Ama parazitler endişeleneceğiniz en son şeydi. Roma tuvaletleri metan gazının biriktiği kanalizasyon sistemlerinin üzerindeydi. Bazen bu gaz tutuşuyordu. Orada oturmuş işinize bakarken aşağıdan alevlerin yükseldiğini hayal edin. Yanıklar hafif yaralanmalardan ölümcül yanıklara kadar değişiyordu. Romalılar bundan o kadar korkuyorlardı ki tuvalet duvarlarına şans tanrıçası Fortuna'yı çiziyorlardı. Bazıları özel tuvalet tılsımları taşıyordu. Tarihçi Ammianus Marcellinus tuvalet patlamalarından kaynaklanan ölümleri kaydetmişti. Bir senatörün metan patlaması sonucu fırladığı ve aldığı yaralardan öldüğü aktarılır. Zenginler tabii ki farklı yaşıyordu. Onların evlerinde kölelerin boşalttığı tencerelerin üzerine konmuş tahta oturakları vardı. İmparator Claudius tuvalet suikastları konusunda o kadar paranoyaktı ki her kullanımdan önce muhafızlarına özel tuvaletini kontrol ettiriyordu. Fakirlerse Guardilu yani suya dikkat diye bağırarak lazımlık içeriklerini pencerelerinden sokağa atıyorlardı. Roma'da pencerelerin altından yürümek gerçek bir risk taşıyordu. Sabah erken saatlerde sokağa çıkmak özellikle tehlikeliydi. Roma'nın en değerli sıvısı şarap değildi. İnsan idrarıydı. Romalılar idrara kesinlikle takıntılıydı. Tam anlamıyla idrar üzerine kurulu bir ekonomileri vardı. Bu abartı değil, tarihsel gerçek. Sokak köşelerinde dolya adı verilen büyük toprak kaplar buluyordunuz. Bu kapların tek amacı vardı: geçenlerden idrar toplamak. Üzerlerindeki tabelalar insanları cesaretlendirici sözlerle katkıda bulunmaya davet ediyordu. "Buraya işeyin, Roma için" tarzında sloganlar yazıyordu. Fulones denilen profesyonel idrar toplayıcılar günde birkaç kez bu kapları topluyordu. İdrarı işleme tesislerine götürüyor, kaliteli şarap gibi fermentasyona bırakıyorlardı. Taze idrar değersizdi. Gerçek değeri kazanması için amonyağa dönüşene kadar aylarca beklemesi gerekiyordu. Tüm idrarlar eşit değildi. Kalite sıralaması mevcuttu. En kaliteli idrar Portekiz'den geliyordu. İber diyetindeki özel otlar sayesinde bu bölge insanları üstün amonyak oranına sahip idrar üretiyordu. Bu premium idrar büyük şehirlerde yüksek fiyatlara satılıyordu. Romalı şair Catullus'un İspanyollu Egnatius'la alay ettiği dizeler şöyleydi. Dişlerin ne kadar beyazsa o kadar çok işemiş olursun. Çünkü İspanya'da her erkek sabah kalktığında dişlerini ve kırmızı diş etlerini idrarla fırçalar. Bu sadece şaka değildi, gerçekti.
Romalılar her sabah ağızlarında idrar çalkalıyordu. Amonyak bakterileri öldürüyor, dişleri bembeyaz yapıyordu. Ama bu beyazlığın karşılığında ağızlarında sürekli keskin amonyak tadı yaşıyorlardı. Çamaşır yıkama işlemi daha da iğrençti. Köleler dev küvetlere yıllanmış idrar doldururdu. Sonra çıplak ayakla çamaşırların üzerine çıkıp şarap yapımındaki gibi çiğnerlerdi. Saatlerce sidik içinde dans ederek leke çıkarmaya çalışırlardı. Doktorlar her türlü hastalık için idrar reçete ediyordu. Baş ağrısından kansere, mide sorunlarından cilt hastalıklarına kadar. Teşhis koymak için hastanın idrarının rengini, kokusunu ve evet, tadını inceliyorlardı. Doktorların özel tadım kapları vardı. Hayvan derilerinin işlenmesinde de idrar kullanılıyordu. O lüks deri koltuklarda, askeri zırhlarda, zenginlerin giysilerinde. Hepsinde idrar işlemesi vardı. Derileri yumuşatmak ve dayanıklı hale getirmek için aylarca idrar içinde bekletiliyordu. İdrar aynı zamanda boya sanayinin temeliydi. Belirli bitkilerle karıştırıldığında parlak sarı boyalar elde ediliyordu. Sarışın olmak isteyen Roma kadınları saçlarını düzenli olarak idrarla yıkıyordu. Bu işlem saçlara altın sarısı renk veriyordu. Fulones mesleği Roma'nın en pis işlerinden biriydi. Bu insanlar günlerini idrarı fermente ederek geçiriyordu. Derileri kalıcı olarak sarıya boyandı. Koku alma duyuları tamamen yok oldu. Çoğu amonyak zehirlenmesinden ciddi solunum problemleri yaşadı. İmparator Vespasianus idrar toplamaya vergi koyduğunda halk ayaklandı. Oğlu Titus bu kadar iğrenç bir şeye vergi koymaktan şikayetçiydi. Vespasianus altın bir sikkeyi kaldırıp burnuna götürdü. "Bu kokuyor mu?" diye sordu. "Para kokmaz" diyerek vergisini savundu. Roma'nın ünlü hamamları hastalık yetiştirme merkezleriydi. Caracalla hamamları günde 1600, Diocletianus hamamları ise 3000 kişi kapasitesindeydi. Bu rakamları duyunca etkileyici gelir ama asıl soru şu. Bu suları ne sıklıkla değiştiriyorlardı? Cevap sizi şok edecek. Şanslıysanız haftada bir kez. Çoğu zaman bu bile yapılmıyordu. Cambridge Üniversitesi'nden Dr. Piers Mitchell'ın hamam suyu kalıntıları üzerindeki analizi dehşet vericiydi. Günün sonunda o suda neler yüzüyordu? 50 kişiye eş değer ölü deri hücresi, kaçınılmaz kazalardan kalan dışkı parçacıkları, açık yaralardan akan kan, enfeksiyonlardan gelen irin, sayısız vücut yağı ve salgıları. Üstelik bu sadece bir günlük birikim. Romalı yazar Marcus Martialis'in şikayetini anlayabilirsiniz.
Banyo suyu o kadar koyu ki havuzun dibini göremiyorsunuz. Suda yüzen nesnelerin ne olduğunu bilmek istemiyorsunuz bile. Romalıların sabun kullanmadığını biliyor muydunuz? Bunun yerine şöyle bir sistem uygulanıyordu. Önce vücudunuzu zeytinyağına buluyordunuz. Sonra egzersiz yaparak ter çıkarıyordunuz. En son strigil denilen kavisli metal aletle her şeyi vücudunuzdan kazıyordunuz. Kazıntılar nereye gidiyordu? Doğrudan yere veya suya. Köleler ara sıra zeytinyağı, ter, kir ve ölü deriden oluşan gri, yağlı karışımı süpürüyordu. Ama ara sıra kelimesi burada kilit. Günlerce bu temizlik yapılmıyordu. İşin en çılgın tarafı şu: gladyatörlerin vücut kazıntıları özel olarak toplanıyor ve lüks kozmetik ürünü olarak satılıyordu. Zengin Romalı kadınlar, gladyatör ter özünün güç ve çekiciliğin kendilerini karşı konulmaz yapacağına inanıyordu. Bu premium ürün yüz kremlerine karıştırılıyor, hatta bazı kadınlar doğurganlık artırıcı olarak içiyordu. Pompei'de bulunan bir tabelada şöyle yazıyor: Ludus Magnus'tan hakiki gladyatör kazıntıları, zafer özü garantili. Roma hamamları mükemmel hastalık laboratuvarlarıydı. İdeal koşullar, ılık su, büyük kalabalıklar, hiçbir dezenfektan madde. Her türlü patojen için cennet gibiydi. Hamam kaynaklı yaygın hastalıklar arasında şunlar vardı: Körlüğe yol açan göz enfeksiyonları, çocuk felci, verem, çeşitli cilt mantarları, bağırsak parazitleri ve cinsel yolla bulaşan hastalıklar. Evet, hamamlarda seks de yapılıyordu. Roma iskeletleri üzerindeki çalışmalar, hamam yakınlarında yaşayan insanların hamama gitmeyenlerden çok daha fazla kemik enfeksiyonu ve parazit taşıdığını gösteriyor. Sağlık risklerine rağmen hamamlardan kaçınmak toplumsal intiharla eşdeğerdi. Halka açık yerlerde yıkanmayan imparatorlar barbar sayılıyordu. Hadrian ahlaki nedenlerle erkekler ve kadınlar için ayrı banyo saatleri uygulamaya çalıştığında neredeyse tahtından ediliyordu. Bir hamamın üstünde yaşayan filozof Seneca'nın tasviri. Gürültü dayanılmaz boyutta. Egzersiz yapan adamların homurtuları, masaj seslerinin şapırtıları, dalgıçların su sıçratma çınlamaları, sosis satıcılarının bağırtırışları ve en kötüsü hizmetlerini çığlıkla duyuran koltuk altı kılı yolucuları. Roma doktoru olmak şüpheli bir meslekti. Çoğu Yunan köle statüsünde şüpheli eğitim almış kişilerdi. Romalıların hastalıktan çok doktordan ölen var sözü boşuna yoktu. Gerçek bir istatistikti. Baş ağrısı çekiyorsanız doktor size şunu uygulardı. Kafanıza canlı elektrik balığı konulur, şokların beyninizi resetlemesi beklenirdi. Bu tedavi sırasında birçok hasta bilinçsiz hale gelir, bazıları kalıcı hasar alırdı.
Kötü ruhları kovmak için kafatasına delik açmak rutindi. Trepanasyon denilen bu işlemde metal matkaplarla kafa delinirdi. Şaşırtıcı şekilde deliklerin etrafındaki iyileşmiş kemiklerden anlaşıldığı üzere bazı hastalar hayatta kalıyordu. Epilepsi için en etkili ilaç gladyatör kanıydı. Ama taze, sıcak, doğrudan arenadan alınmış olması gerekiyordu. Hastalar düşmüş gladyatörlerin yanına koşar, yaralarından doğrudan içerlerdi. Kan soğumadan tüketilmesi gerektiğine inanılıyordu. Cilt güzelliği için timsah dışkısı maskesi uygulanıyordu. Bu değerli malzeme Mısır'dan büyük masrafla getiriliyordu. Zengin Roma kadınları yüzlerini timsah pisliğiyle kaplamanın kendilerini güzelleştireceğine inanıyordu. Diş bakımı için fare beyinleri bal ile karıştırılıp macun yapılıyordu. Görünüşe göre idrar da yeterince iğrenç değilmiş. Roma cerrahisi anestezi olmadan gerçekleştiriliyordu. Şanslı hastalar biraz şarap veya afyon alabiliyordu. Cerrahların araçları işkence aletlerine benziyordu. Kemik yarıcılar, kafatası matkapları, çeneleri çıkarabilen spekulumlar, dağlama demirleri. Büyük ameliyatlardan sonra hayatta kalma oranı sadece %20 idi. Çoğu hasta şoktan, kan kaybından veya enfeksiyondan ölüyordu. Ameliyat masası çoğu zaman ölüm masasıydı. Kurşun. Yavaş zehir. Romalılar kurşunu seviyordu. Su borularında, pişirme kaplarında, şarap tatlandırıcısı olarak, makyaj malzemesi olarak her yerde kurşun. Sonuç, yaygın kurşun zehirlenmesi, kısırlık, beyin hasarı, halüsinasyonlar, ölüm. Bazı tarihçiler Caligula ve Nero'nun deliliğinin kurşun zehirlenmesinden kaynaklandığını düşünüyor. Vomitorium deyince akla kusma odası gelir. Ama aslında amfitiyatroların çıkış koridorlarıydı. Ancak Romalılar akşam yemeklerinde gerçekten çok kusarlardı. Bu abartı değil. Zengin Romalılar saatlerce süren ziyafetler düzenlerdi. Yemek yeme süreci şöyle işlerdi. Kusuncaya kadar yiyor, sonra emeticum denilen kusma ilacı alarak midelerini boşaltıyor, ardından daha fazla yemek tüketebilmek için tekrar yemeye başlıyorlardı. Filozof Seneca bu durumu şöyle tasvir ediyordu. Yemek için kusarlar, kusmak için yerler. Özel köleler kusma kabıyla sofraların etrafında beklerdi. Keseyi kaçırmak büyük görgüsüzlük sayılırdı. Her Roma yemeğinin vazgeçilmez sosu garumdu. Fermente balık bağırsaklarından yapılan berbat kokulu bir sos. Üretim süreci o kadar iğrençti ki şehir sınırları içinde yapılması yasaktı.
Garum tarifi: balık bağırsakları, kan ve kafalarını alın. Büyük toprak kaplara tuz serpin. Birkaç ay boyunca güneşte bekletin. Çürümüş sıvıyı süzün. Her şeyin üzerine dökün. Kokusu tarif edilemez derecede kötüydü. Roma vatandaşları buna bizim ketçap bağımlılığımız gibi bağımlıydı. Roma ziyafet menüleri bugünün standartlarına göre korkunçtu. Domuz eti ve çam fıstığı doldurulmuş fareler, flamingo dilleri, tavus kuşu beyinleri, deve topukları, deniz anası omletleri, domuz rahimleri. En değerli yemek malzemesi silfiumdu. Bu bitki doğum kontrol yöntemi ve baharat olarak kullanılıyordu. O kadar talep görüyordu ki nesli tükendi. Son sapı İmparator Nero tek oturuşta yemiş olarak tarihe geçti. İmparator Claudius muhtemelen mantar zehirlenmesi sonucu bir akşam yemeğinde öldü. İmparator Caracalla ise düşmanlarına normal görünen ama yavaş etkili zehirler içeren yemekler servis eder, kimin önce öleceğine bahse girerdi. Petronius'un anlattığı meşhur Trimalchio yemeği gerçek bir şov içeriyordu. Kesildiğinde içinden canlı kuşlar çıkan, odanın her yerine uçup misafirlerin üzerine dışkılayan bütün bir kızarmış domuz. Bu manzara uygarlığın zirvesi sayılıyordu. Roma İmparatorluğu bize hukuk, mühendislik, felsefe verdi. Ama aynı zamanda medeniyet hijyen bilgisinden daha hızlı ilerlediğinde neler olacağının da örneği. Bu gece temiz banyonuzu, özel tuvalet kağıdınızı, parazitsiz suyunuzu kullanırken bir an durdurun. Sezar'dan bile iyi yaşıyorsunuz. Hangi detay sizi en çok rahatsız etti? Yorumlarda paylaşın ve videoyu beğenmeyi unutmayın.